Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, az önce şarjım bitti. Yine bir şarjı doldurduk. Yine geldim. Ee, evet. Durum bundan ibaret. Hayvanlarımız işte e, birkaç güne hepsi alınacak. Bakın bu yavru yine yine düştü buraya. Yani bunun için çok da bir çare yani bulacağımı tahmin etmiyorum. Şöyle yani bilmiyorum, sanki sol bacağı, yani ya sol bacağı çok açamıyor ya da e, sağ ayağını indiremiyor. Yani hayvan çünkü hep böyle yamuk durduğu için. Bakın büyük bir ihtimal aynı sağ ayağında bir sorun var. Böyle gidiyor, sonra biri çarptı mı zaten komple tak. Bu da Çin bıldırcınımız. Hop, bu da düştü. Evet arkadaşlar, e, video bu kadar. Ben hayvanların yine üstünü bir güzel örteyim. E, sıcak kalsınlar. Allah'a emanet olun. E, hepinize hayırlı akşamlar. Sağlıcakla kalın.